Tutkusu Balık kanalından herkese yeni bir videoyla merhabalar sevgili dostlar. Bugün farklı bir avla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar L R F ile kefal avı yapacağım. İnşallah güzel bir av olur. Hemen şöyle hazırlanışını da yapalım beraber. Şu klipsi bir keseyim. Normal denizde kullandığım arkadaşlar L R F takımıyla bir mantar takarak mantarlı sistem kefal avı yapacağız. Umarım güzel bir av olur. İlk kez yapıyorum ben de arkadaşlar bu sistemi. Sistemle kefal avını. Başarılı olacağımızı da umuyorum. Evet arkadaşlar şöyle hazır aldım. <clears throat> İğneyi, yılan dili iğneyi balıkçılardan bulabilirsiniz. Şöyle pır döndürülü bir şekilde takacağım. Şunu şuradan geçirelim hemen. Bir, iki, üç. Yeterince sağlam. Evet arkadaşlar şöyle bir gramlık bir kurşun kullanacağım. Çok da ağır olmayacak. Şuraya taksam kafi gelir. Evet arkadaşlar bu sistemle ilk defa ben de avlanacağım. Ee, bakalım nasıl olacak. Keyifli bir av geçiririz umarım. Daha önce yapmadığım bir sistem. Hem bana değişiklik olsun dedim. Hem de ee, videolarda farklılık olsun istedim. Evet arkadaşlar sistem çok basit. Şöyle e, mantar, normal e, florokarbon misinem. Normal misine de olabilir arkadaşlar. E, ben florokarbon takmıştım zaten, üzerinde hazırda florokarbon vardı. Şöyle ufak bir ekmek parçasını takıyoruz. Hem basit hem masrafsız arkadaşlar. Bunu el sistemiyle de yaptığımız oldu daha önceden. Ben L R F ile ilk defa yapıyorum. Bakalım başarılı olabilecek miyiz arkadaşlar. Hemen takım bilgisi de vereyim bu arada. Ee, Fladen wardbid Spinning bir on atarlı L R F kamışım arkadaşlar. Okuma Helios yirmi makinem. İp misinem Shimano Kairiki sıfır altı. Ee, evet arkadaşlar haydi bismillah diyelim, başlayalım bakalım.
Şöyle attık. Artık bekleyeceğiz. Evet, batırdı. Hadi oğlum bir daha. Aldım, aldım. Oo, kalama daha çıkmış bizim. Dur canım, dur. Evet arkadaşlar, aldık şu anda bir şey. Ama bu kefale benzemiyor sanki. Evet. Ekmek ya bu. Kefal avına evet. Gele gele sargoz tarzı bir balık geldi arkadaşlar. Sargoz. Dur bakayım canım. Dur, dur. Daha sen küçüksün. Dur, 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 dur. Evet arkadaşlar. Ekmekle şu anda bir tane sargoz aldım. Ufak boy. Şöyle hadi git bakalım. Salalım. Evet, niyetimiz kefal arkadaşlar. Umarım yakalarız birer kefal. Tabii biz kefal yakalayamadan sargoz da basabilir Meray fazlaca. Tabii illa kefal yakalayacağız diye de bir kaydı yok arkadaşlar. Yeter ki bir aksiyon olsun. Yeter bizim için. Kafi. <sighs> Bakalım. Oo, batırdı hemen. Arılar sarmaya başladı. Tabii elimi hemen yıkayayım. Anladığım kadarıyla arkadaşlar merada sargoz fazla şu anda. Bizim kefal avından dönecek bu av. <laughs> Sargoz avına. Neyse, ekmekle sargoz avı yapmış oluruz. O da değişik bir av olur artık bizim için.
Evet batırdı. Hadi oğlum. Aldım aldım. Yine bir sargoza benziyor ama. Güzel boy. Hadi oğlum, kefal misin? Aa, bu sefer kefal gibi. Değil. Aa. Aa, sokar yakaladık. Evet arkadaşlar, bir tane sokar. Bunu tabii dikkatli tutalım hemen. Dur canım. Dur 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 dur. Sokar da değil bu ya. Sokara da benziyor ama değil. Farklı bir tür. Şimdi cinsini bilemedim arkadaşlar. Bu balıkları çok tanımıyorum çünkü. Hemen salıyorum bunu da. Ufak boy. Evet gitti. Evet, kefal avını diye niyet ettik. <sighs> Farklı balıklar yakalıyoruz arkadaşlar. Olsun. Ee, aksiyon aksiyondur diyelim. Balık balıktır diyelim. Sonuçta ekmekle balık yakalıyoruz burada. L R F sistemiyle. Evet, ava kaldığımız yerden devam arkadaşlar. Aa, vuruş var hemen. Hadi be, boşluğuma geldi. Hadi. Ekmek düştü.
Aldım, aldım. Oo, bu güzel. Evet arkadaşlar, bu güzel boy. Ne olduğunu bilmiyorum şu anda. Evet. Gel bakalım canım. Aa, bu da değişik bir tür. Evet arkadaşlar, bu sokarca herhalde. Yanlış bilmiyorsam sokarca. Çok fazla işim olmadığı için bu tarz balıklarla hemen. Evet arkadaşlar. Yani sokarca familyasından yine. Sokarca balığı yani. Dur bakalım. Güzel boy ama. Fena değil. Evet, sokarca arkadaşlar. Bunun rengi biraz değişik geldi ama gözüme. Hadi çık. Evet. Evet arkadaşlar, bunu da salacağım. Hadi git bakalım. Evet, sokarcanın içinden geçeceğiz herhalde bugün. Aldım, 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 aldım. Evet. Fena değil. Hadi gel. Ufak mıymış? Ha, evet. Bir tane daha ufak sokarca aldık arkadaşlar. Ah. İlk başta güzel kalama alıyor da. Evet arkadaşlar.
Gerçekten balık yakalamak yani ekmekle bile çok kolay. Yani alınabiliyor. Hadi git bakalım. Evet arkadaşlar, rüzgar yönünü çok değiştirdi şu anda. Tabii ip misinemdeki boşluğu almamda zorlanıyorum. Onun için balık avını bırakacağım buradan. Burada sona, ver, sona erdireceğim arkadaşlar. Ee, fena bir av olmadı yine de arkadaşlar. Yani e, L R F ekmekle beraber e, dört parça balık yakaladık. Bir tane sargoz, üç parça da e, sokarca yakaladık. Güzeldi, keyifliydi arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim buradan. Kesinlikle. Bakalım sonuncusu da holtada bir tane biner mi diye bekliyorum. Evet arkadaşlar, avı burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu tip avlar devam edecek arkadaşlar. Bir dahaki sefere kefal avıyla devam edeceğim aynı şekilde. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Herkese şimdiden keyifli seyirler, iyi günler arkadaşlar.